Değil mi? Selamun aleyküm arkadaşlar. Mahmut'un çiftliğine hoş geldiniz. Arkadaşlar görüyorsunuz maskeyi takıyorum. Maske her an burada. Takıyorum. Bir yere giderken. Böyle çalışırken de çıkarıyorum. Arkadaşlar bugün bütün civcivleri, Hintleri, mintleri hepsini dışarı salıyorum. Saldım daha doğrusu, dışarıda geziyorlar şu anda. Çünkü temizlik yapıyorum kümeslerde. Ee, Saso civcivlerim gelecek. Saso civcivler gelecek. Onlara yer ayarlıyorum. Ve mevcut kümesleri de hazır elimdeymişken temizleyeyim diyorum. Şöyle bakın arkadaşlar, şöyle temizliyoruz. Şöyle içindeki e, kaba pislikleri alıyoruz. Kireci basıyoruz. Böyle şimdi bunlar bir iki saat duracak. Bir iki saat sonra içlerine artık hangilerini koyacaksak ayarlayacağız. Onları koyacağız. Şimdi böyle bütün kümesleri, yani daha doğrusu civcivlerin mevcut olduğu kümesleri böyle çıkartıp içindeki şeyleri çıkartıp temizliyoruz. Bu tahtaları neden koyuyoruz diyeceksiniz. Böyle pislik gibi, pis gibi duruyorlar orada ama tahtaları koymazsak arkadaşlar e, civcivler sulukları, yemlikleri de içine pislik aktarıyorlar, atıyorlar, pisletiyorlar oraları. Şimdi buralardaki, mesela buralardaki civcivleri de çıkardım. Buralara da şimdi kireç atacağım arkadaşlar. Şöyle görüyorsunuz kirecimiz. Böyle içine giriyorum. İçinde kafayı da vuruyorum arasında yukarılara tabi. Normal olarak. Doğal olarak. Şimdi ne olacak? Bu kireci vurduk mu arkadaşlar pislik kalmayacak buralarda. Yani böcek, möcek, mikrop falan ölecek. Bit zaten yok yani. Benim kümeslerimde bit yok arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim. Benim kümeslerimde <coughs> civcivlerim her gün her gün bakıyorum. Her gün bir tane bit görsem hemen ilaçlıyorum. Zaten ilaçlıyorum da. Yani mesela iki üç ayda bir ilaçlıyoruz. Bir ayda bir, bazen bir ayda bir ilaçlıyorum. Ama şey gördüm mü, bit gördüm mü anında. Bir hafta önce de ilaçlamış olsam, on gün önce de ilaçlamış olsam bit gördüm ilaçlıyorum arkadaşlar. Bir de şunu söylemek istiyorum. Ee, bu bit ilacını gösteriyoruz, kullanıyorsunuz. Arkadaşlar bu bit ilacını kullandığınız zaman, mesela bugün kullandınız, bir hafta sonra tekrar kullanacaksınız. Sonra bir hafta sonra tekrar kullanacaksınız. Ya da on gün arayla tekrar kullanacaksınız. Neden? Hani ilk başta kullananlar için söylüyorum. Neden? Çünkü e, bitlerin kuluçka dönemi var. Mesela e, yumurtaları var. Yumurtaları atıyorum on gün sonra çıkıyor. Onları öldürüyorsunuz. Öldürmeseniz onlar tekrar büyüyor. Tekrar yumurta yapıyor. Çabuk büyüyorlar. Onları tekrar ilaçlayıp tekrar öldürüyorsunuz. Ve o arada kuluçkadan çıkmayan e, yavrular oluyor. Onları da bir, bir on gün sonra daha, yani yirmi bir gün ilk ilaçladığınızdan yirmi bir gün sonra tekrar bir ilaçlamış olmanız gerekiyor. Bu arada bir kere daha ilaçlamış olmanız gerekiyor. Yani mesela en iyisi işte üç hafta üst üste ilaçlamak veya işte ilaçladınız on gün sonra bir daha on gün sonra veya on bir gün sonra, on iki gün sonra bir daha ilaçlayarak kuluçkadan çıkan bit yavrularını da öldürmeniz gerekiyor ki bunun kökünü öyle kurutursunuz. Yoksa bit ilacını vurursunuz, bitler kaybolur, on gün sonra tekrar çıkar çünkü yavrular çıkar. Yavrular çıktığı zaman da yani üç dört günde beş günde bir yıla tekrar yumurtluyorlar yani bunun önüne geçemezsiniz. Arkadaşlar şimdi böyle kümeslerin hepsini, e, civcivlerin olduğu kümesleri boşaltıp temizleyeceğim. Ondan sonra e, Hintleri falan ayarlayacağım. Hangi civcivleri hangi yere koyacağımızı ayarlayacağım. Sonra tekrar size e, göstereceğim. Şimdilik e, temizledikten sonra tekrar e, yine yayına devam edeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Temizledik. Bakın burayı temizledik. Burayı temizledik. Kireçledik. Aynı zamanda bakın şu pislik bunun içinden çıktı. Hindilerin, Amerikan hindileri ve beç yavrularının yerlerini de temizledik, kireçledik arkadaşlar. Bakın şöyle her taraf kireç. Heh, bu iki tane Hint civcivi oraya karışmış ama onları alacağım oradan. Yani bunların yerini de temizledik. Her tarafı tertemiz ettik. Malzemeleri daha burada. Şimdi bekliyoruz hava kararmaya doğru. Evet arkadaşlar. Bakın burayı da temizledik, kireçledik. Hava kararmaya doğru şimdi ee, civcivler gelecekler. Ondan sonra onları ayıracağım. Bu üç kümesi e, ellemedim. Çünkü burada hatta dört kümesi. Burada kuluçka var. Burada ördekler var. Burada mahoni var. Burada da siyah inci Arap tavuğumuz var. O tavuk e, ayağı biraz sakat olduğu için yani çocukluktan beri, yani belki bir başkası olsaydı onu yaşatmazdı. Bakmazdı ama ben onu iyileştirdim. <clears throat> Şu anda yaşıyor ama ayağında biraz sakatlık var. O yüzden dışarı salmıyorum onu. Ee, bir şey olmasın, zarar gelmesin diye. Horozların yerlerini daha henüz ellemedim. Onlar ayrı bir şekilde yapılıyor. Şu anda bu civcivlerin yerlerini temizledim arkadaşlar. Görüyorsunuz civcivleri. Bunlar hepsi Yusuf Ali'nin yavruları şurada gördüğünüz. Gel gel bakayım, gel bakayım. Ay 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 ay. Şu güzelliğe bakın. Maşallah, subhanallah, maşallah, subhanallah. Maşallah, subhanallah.
Küçük Yusuf Ali'leri burada. Bakın anneleri de orada. Dört tane yanına almış. Geziyor. Onlar şu anda dışarı pek çıkmadıkları için bilmiyorlar yani. İşte annelerinden ayrılmamaları gerektiğini falan tam net bilmiyorlar. Çünkü onlar bayağı zamandır dışarı çıkmadılar arkadaşlar. Şurada bir Hint civciv yavru saldırıyor önüne gelene. Vuruyor onları. Öyle bir bak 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 hemen peşine koşuyor bak. Ya oğlum. Evet, burada horoz arkadaşlar. Bu horoz çok aksi, bakın görüyorsunuz. Görüyorsunuz. Herkese saldırıyor, herkese. Çok aksi. Çok aksi. Yani yeter ki bir yerde birini kıstırmasın, yakalamasın. Hemen saldırıyor. <clears throat> Evet, benim beş civcivlerim burada. Kendi büyüttüklerim. Bruce da öyle görüyorsunuz. Tabi, tabi sesi duydunuz değil mi arkadaşlar? Evet, hemen biri karşılık verdi. Orada biri daha karşılık verdi. Ama Bruce'un sesi çok bet. Çok tehlikeli bir horoz olacak. Evet, duydunuz. Zilin sesini duydunuz arkadaşlar. Ü, ü, ü. Ü, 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 ü. Yani uzatma yok. Met tabi yok. Direkt. Ü, ü, ü. Ya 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 ya. Bunlar çok zamandır dışarı salmıyordum. Bugün saldım böyle yerlerini temizlediğim için. Tabii ki burada nöbet tutuyorum arkadaşlar. Köpeklerden onları kollamak için şu anda burada nöbet tutuyorum yani. Resmen nöbet tutuyorum. Çünkü e, köpeklerin ne yapacağı belli değil. Köpekler henüz pek bu tarafa gelmiyorlar daha. Geleni kovalıyorum ama yani ne olacakları belli değil. Ne yapacakları belli değil. O yüzden yalnız bırakmaya gelmiyor. Buraya yalnız bırakma şansımız yok. Böyle takip edeceğiz. Evet, şu yavruları görüyorsunuz arkadaşlar. Bunların hepsi Yusuf Ali'nin yavruları. Arkadaşlar şunu da belirtmek istiyorum. Bazı arkadaşlar ya işte Mahmut çok geç civciv çıkardı diyorlar. Yazın civciv çıkardı diyorlar. Şimdi biliyorsunuz e, anlatmıştım size çok eskiden bir kere bir yerde bir horozluk yapmıştık. Bir kavga yapmıştık. Ondan bir ceza almıştık. O cezayı yattım çıktım ve ben çıktım da Mayıs ayı gelmişti arkadaşlar. Nisan'ın yirmi beşinde çıktım, yirmi üçünde çıktım. Yani mecburen ondan sonra elimdeki üç buçuk ay falan yattım arkadaşlar. Buna yetiştiremedim. Tam o hazırlığı yaparken e, esaretimizi kaybettik. Ve dolayısıyla civciv çıkaramadık arkadaşlar.
Şöyle beşleri size göstereyim arkadaşlar nasıl bir toplanmışlar yemeğin etrafında. O yüzden o yüzden o tarihlerde civciv çıkaramamıştım. Yani mecburen böyle oldu. Yazın çıkarmış oldum. Sağlık olsun, bu kışın tekrar çıkarırız. Evet arkadaşlar. Şimdi hep beraber bekleyeceğiz akşamın havanın kararmasını. Şöyle görüyorsunuz, beşler ve Amerikanlar e, temizliği sevdi, geziyorlar. Birazdan bakacağız ne olacağını.